Ben Mr. Tarık. Evet, bugün sizlerle birlikte kuzenimle Speed Run Simulator ikinci bölümdeyiz.
Evet Tarık, bugün ne yapıyoruz seninle?
Speed Run Simulator oynuyoruz.
İyi.
Ama bir şey oldu, kalkan var ama biz yavaş koşuyoruz gibi bir şey oluyor. Kalkan kapandı.
Ve hala yavaş. Bak özel yumurtalar varmış şurada.
Evet. Oyunun amacı diğer bölümde dediğim gibi en hızlı kişi olmak. Ama bizde biraz şey olduğu için, yüklendiği için şey oluyor. Pek yüklenmemiş. Ama biraz yüklenmiş.
Oha, adam bak ya.
Ha tamam, geldi. Arkadaşlar tamam geldi. Şimdi gidip obby yapalım. Diğer bölümde yapamamıştım.
Neden?
Bilmem işte, birinci bölümü izlediysin artık.
Evet. Ve ben senin yanında yok.
Yapamadım yine ya.
Suyun üstünde yüzüyor.
Oha.
Hackerlığı buldu. Hacker buldu. Yani oyun hilesini buldu. Ne böyle de yine de yap. Çıkamıyoruz. Suyun üstünde konuşabiliyorsunuz mesela. Ne?
Ama bizi başa attı. Yarışa gidelim bence. Ama yarışa atamadı. Bir şey oluyor bu yarış şeyinde. Tamam, o yenileri kendini.
Evet. Çöle geldik. Yani Area 51. Uzaylıların geldiği yer. Yani iddiaya göre uzaylılar geldiği yer.
Ne yapacağız şimdi?
Eğer Amerika'ya giderseniz dikkatli olun. Area 51'e gitmeyin. Nedeni ise orada sizi öldürebilirler.
O ne ya?
Area 51'e gitmeye çalışırken bir de kendi canınızı feda etmeyin.
Aha. Evet arkadaşlar.
Yani iyi ki orada Amerika'daymış. Çünkü Türkiye'de olsaydı bir karışık olurdu. Yani Amerika'da olmuş iyi ki. Çünkü uzaylılar hep Amerika'da gelir.
Tarık biraz ucundan atla öleceksin yoksa.
Çünkü Ay'a en yakın galiba ülke Amerika galiba. Bilmiyorum ki. Bilimciler bilir. Aa, uzaylı dokunduk, bizi öldürdü.
Dur.
Öldürmedi de şey yaptı.
Bir daha başlasana.
Adam buz pateni kayarak gidiyor.
Neden mi kazan? Şey mi kazandı?
Bakar mısın? Elmas cat yaptım.
Ana. Elmas ki. Kim alacağım ya?
Ben bunu... Ha, diamond bu. Hı, tamam. Cancel.
Ya Allah.
Diyelim İtalya.
Kaç Roblox dedi? Robux.
149 150 Robux demek.
Oo.
Adam burada duruyor. Çocuk boyunda. Ha, buradan da şeyi açabiliyor. Müzik, auto rebirth, auto tapper, hide your pet, hide other pets. Ha, müziği açabiliyoruz. Auto rebirth yapabiliyoruz. Yani kendi kendine rebirth yapıyor.
İyi. Robert yani şey demek değil mi ya? Robux.
Seviye atlama. Yani
Ha,
yani tüm hızlanma seviyen gidiyor. Ama yine de kasabiliyor. Ama biz bölüm açmamız gerekiyor.
Tamam. Parkurun obiyi bitirdin değil mi? Hiç.
Bitirmedim ki. Ama ben yarışa katılmak istiyorum. Ya niye beni yarışa atmıyor? Galiba beni istemiyor yarışta çünkü ben hep yeniliyorum diye.
Şarj bitti ya.
Sen şarjda takmadın mı?
Oyun şarjı mı?
Peki basınca
Oyun esnasında bir de şey nasıl şarj biter yani? 6 rebirth 6K speed. Bizim 6 rebirth'imiz var. Ve evet 60K. Ya bu kazanmış. Bu kız kazanmış.
doğru yani.
Ve bir tane pet var burada. Ve evet 30K istiyor.
Alamıyoruz.
Evet. Ama ben şey iki tane açtım ve bunlar çıktı.
İyi.
Buz kralı ve şey, buz kralı ne ya? Buz yarasası. Böyle bir şey yok ama. Böyle bir canlı yok da. Buz yarasası yok. Bu sadece uydurma bir hayvan. Buz yarasası diye bir canlı yok gerçek hayatta. Yani buz yarasası uydurmadan ibaret. Bizi şey atıyor. No, menü bizim orada canlanma yerimizi atıyor. Tıkladığımızda 57 speed veriyor şimdi. Hem koşacağız hem de basacağız.
Neden?
41 41 bin 2000 oldu. Aa, kendi kendine basıyor. Heh, tamam ya, yaşı katıldı. Sonunda.
Hadi sen gitsene.
Başlıyoruz. Ve başla.
İyi.
Güzel. Üçüncü olabiliriz.
Ölme sakın. Ölürsen tekrardan başladın değil mi?
Birisinde yapamamıştım. Şuradan atlamayacağız. Ama atladım ben.
Hop, atla atla.
Ve ikinci oldum.
Bravo. Üçüncü olacak.
Güzel. İkinci oldum.
İyi.
Burada benim resmim niye çıkmıyor, göstermiyorlar beni.
Gösteriyorlar. Kaybedenlerin ismini gösteriyorlar seni.
Hayır. Bakar mısın, benim resmim de çıktı. Bayağı bir iyi.
Acayip iyi. Mega iyi. Evet, şimdi gidelim.
Babanın çakmağını bırak.
Buz bölümüne diye
Bırak babanın çakmağını. Bırak.
Ama orası açılmıyor yine.
gidelim yani buz diyarı.
Seni parçalar. Bırak, karışmıyorum.
Açalım. Ve açıyoruz.
Açılıyor. Açılıyor.
Tarık hele şey yapsana Tarık.
Ana!
What?
Tarık.
Close.
Şşt. Hele Hasret. O perdeyi aç da kalın perdeyi camı aç ya.
Altı blok değil mi yukarı?
Biraz hava alsın Hasret.
Buy buy buy.
Havasızdır içerisi.
Sefa abi açılsa.
Tam olsun, çık oraya, oraya çık, perdeyi aç. Camı aç. Aç aç içeri.
Açamıyorum.
Havasız içeri.
Niye açılmıyor?
Aç.
Niye açılmıyor bu ya?
Perdeyi aç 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 aç. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
Dur bir daha açalım.
Öbür tarafa.
Açılmıyor.
Böyle aç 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 aç, o camı aç.
Rebirth yapmamızı istiyor. O kadar geldim yani. Rebirth mi yapalım?
Camı aç.
Rebirth mi yapayım yani? Kaç rebirth diyorsunuz?
Aç aç aç, havalansın içeri.
Arkadaşım sen beni mi kandırıyorsun? Aa, açıldı. Açıldı. Çok güzel.
Arkandan da mor şeyler başlamaya başladı.
Buz diyarını da geçmeye çalışacağız. Zeynep sus.
Geçersin.
Ve evet. Buz diyarını bu sefer geçmeye çalışacağım.
O kadar fazla.
Aa.
La ne oldu? Bak.
Baga girdi benim karakter.
O kadar demiştim yavaş koş diye.
İyi Hasret, teşekkür ederim.
Oy.
Ayağını çek. Artık yatağını da toplamıyor bu çocuk ya.
Ya video çekiyoruz.
Yatağını topladım, video çekiyoruz. Ekmek kırıntısı ha.
Bir daha başlıyoruz Hasret.
Kırıntıları yapmışlar.
İyi iyi.
Pes etmem ben.
Yavaş yavaş.
Yarışa katılalım bari.
La yine bug oldu. Arkadaşlar yine bug oldu ya.
Yok be, ekmek yapmışlar.
Nasıl olacak bu? Go dedi, gidemiyorsun.
Destek karakter yapalım. Evet. Kafamız çıktı. Uhu. Evet. Tamam. Tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer isterseniz böyle videolara gelebilir. O zaman görüşürüz.